Merhabalar, Didi ben yine karşınızdayım. Anılar ve Oyunlar'da bu sefer şarkıların gücünü e, ve e, bize neler katabileceklerini e, tartışacağız birazcık. E, ben e, şarkıların e, esasında e, ailenin çocuklara olan e, iletişimiyle ilgili güzel bir yanı olduğuna inanıyorum. E, ve bu güzel yan da şu, e, siz ne verirseniz, ne ekerseniz onu biçiyorsunuz. E, beni çok mutlu eden bir şey bu. Çünkü e, çocuklara geceleri yatarken e, iki şarkı e, okuyordum ben. İkisi de Türkçe şarkılar. E, ve e, uykuya geçtiklerinde de zaten e, bitmiş oluyordu programımız, e, şarkı türkü programımız. E, fakat şöyle bir şeyle karşılaştım. E, ben bir ara e, çok şiddetli bir gribe yakalandım. Çocuklar gene küçük. Onlarla ilgilenemiyorum ama uyumaya da çok ihtiyacım var. Çocuklara gerçeği söyledim. Dedim çok uykuya ihtiyacım var ama sizi de yalnız bırakmak istemiyorum. Uyuyamıyorum dedim. Ne yaptılar biliyor musunuz? Gelip bana o şarkıları söylediler. Bu beni gerçekten çok duygulandırdı. Yani siz çocuğunuza nasıl davranırsanız çocuk da ilk önce size aynı şekilde davranarak karakterini göstermeye başlıyor. Siz çocuğun bir aynası olmuş oluyorsunuz ve çocuk da sizin aynanız olmuş oluyor aslında. Çok güzel bir iletişim bu. O yüzden bizim evde şarkılar, türküler de hiç bitmez. Bunlardan işte en çok sevdiğimiz de Gezsen Anadolu'yu ve Ilgaz şarkıları. Size bu şarkıları söyleyeyim mi söylemeyeyim mi biraz çekinceyle yaklaşıyorum. Çünkü unutmuş da olabilirsiniz ama hiç bilmeyenler de olabilir diye de söylemek de istiyorum. Biraz bet sesimi dinleteceğim size ve iki şarkıyı arka arkaya dinleyeceksiniz benden. <laughs> Başlıyorum efendim. Ee, sen ne güzel bulursun gezsen Anadolu'yu, dertlerden kurtulursun gezsen Anadolu'yu. Billur ırmakları var, buzdan kaynakları var, ne hoş toprakları var, gezsen Anadolu'yu. Orada bahar başkadır, yazlar kışlar başkadır. Ah, bu diyar başkadır, başkadır, gezsen Anadolu'yu. Evet, şimdi de Ilgaz. Ilgaz daha kolaydan gidecek. <laughs> Çünkü çok fazla kısmını bilmiyorum ben Ilgaz'ın. Bildiğim kadarını öğrettim çocuklara da. Ilgaz Anadolu'nun sen yüce bir dağısın. Ilgaz Anadolu'nun sen yüce bir dağısın. Baharda yeryüzünde bu cennetin bağısın. Baharda yeryüzünde Bu cennetin bağısın. Düşünebiliyor musunuz? Bu iki güzel şarkı siz hasta olduğunuz zaman sizin başınızda sizin için söylendi. Sizden daha mutlu bir anne olabilir mi? Hasta bile olsanız uykuyu bile unutursunuz, değil mi? Ben de unuttum ve bu bumerang etkisinin bütün ailelerde olmasını da isterim. Tekrardan hoşça kalın diyorum efendim. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Teşekkürler.